Kız Kulesi nerede?
İşte.
He dur dur çekeceğim onu. Kız mı var onun içinde?
Eskiden varmış.
Ne olmuş o? Atmış mı kendinizi ondan sonra?
Bilmiyorum ben. Var onun bir hikayesi de.
Yoksa kız orada öldüğü içinde kemikleri falan mı var ya? Oraya gidiyor mu şey? Bak gemi gidiyor oraya.
Abi gidiyor orası. Lokantası var, şusu var, busu var.
Kız Kulesi'nin içinde küçücük yer ya orası.
Abi kafeteryası var.